Selamlar.
Selamlar. Yine biz.
Tekrardan biz geldik. Nereye geldiysek. Şimdi bugün bir önceki videomuzun konseptiyle çalışacağız tekrardan. Birkaç soru hazırladık. Bu sefer hazırlıklı geldik.
<laughs> Hazırlıklı geldik.
Soruları şu an tam hatırlamasam da evet.
Aynen.
O soruları soracağız. Bakalım bu sefer ikimiziz. Nasıl cevaplar gelecek görelim bakalım.
Bakalım bakalım.
Şimdi hayatımın anlamı.
Ne canımın içi.
Dünya öyle bir yere gelmiş ki 2-3 senede 2023'ten sonra dünya böyle bir değişmiş, bir şeyler olmuş.
Hı. 23'ten sonra.
Aynen. Ondan sonra bizleri dondurmuşlar, tamam mı?
Hı.
Bilim insanları. Hepsi de İsviçreli.
Hı.
İsveçli mi? İsviçreli galiba. Heh.
İsviçreli galiba.
İsviçreli bilim adamları bizleri dondurmuşlar. Tamam mı?
Hı.
Ondan sonra zamanı geliyor böyle yavaş yavaş uyandırmaya başlıyorlar artık. Diyorlar ki uyanın, yeter bu kadar elektrik faturasını karşılayamıyoruz diyorlar. Ondan sonra bizi uyandırıyorlar. Ondan sonra ben uyanmışım. Seni uyandırmaya gelmişler. Senin kapsül bozulmuş.
Hı.
Senin vücut çort. Tamam mı?
Eyvah eyvah.
Ama seni başka birinin bedenine de şey yapabiliyorlar, aktarabiliyorlar.
Hı.
Tamam mı? Bilincini falan filan aktarabiliyorlar. Şimdi şirket de kaliteli şirket. Bana diyorlar ki, bana gelip söylüyorlar ben uyandığım için. Biz Beyza Hanım'ın vücudunu uyandırıyoruz, tamam mı?
Hı.
Ama uyandırdık. Ama işte bir sıkıntı oldu. Şimdi diyorlar kendi vücudunda uyanamıyor.
Kendi vücudunda uyanamıyor mu?
Ya ölecek, komple geçmiş olsun Allah rahmet eylesin diyecekler. Ya da isterseniz başka birinin vücuduna aktaralım, bu da aramızda kalsın diyorlar.
Hı. Benim haberim olmayacak mı bu durumda?
Tamam mı? Ama yok, yanlış söyledim. Bana seni soruyorlar, sana da yanlış mı söyledim lan? Bana seni soruyorlar, sana da tamam mı?
Bana da seni soruyorlar. <laughs>
Yani sen
Şey gibi yani. Kendi vücudunda olmuyorsun. Senin ruhun bir başkasının vücudunda olacak ve ben o kişiyi seçebiliyorum.
ruh, aynı ruhun işte ne bileyim bilincin falan filan hepsi onda.
Hı.
Yani evet, çok efsane tabii.
Çok iyi. <laughs> Kimin vücudunda olmamı isterdin?
Tamam. Soruyu ben sordum.
Evet.
Sen benim kimin vücudunda olmamı isterdin? Yani bundan sonra aşkım diyeceğin şahsiyetin tipi mipi kim olsun isterdin?
Oo. Ergenlik fangirl'lerine gidiyorum şu anda. Fangirl pozisyonuma.
Ne yapacaksın? Keremcem'i mi seçeceksin?
Keremciğim hiçbir zaman benim şeyim olmadı. <laughs> Hiçbir zaman onun fanı olmadım.
Ne vardı lan başka Keremcem'den başka?
Niye?
Abi kim vardı o zamanlar ya? Belli bir dönemin şeyi Tarkan'dı.
Selen Selena'daki adam kimdi ya? O adam öldü mü? Ne oldu ya?
Yok, Survivor'da şu anda.
Hmm.
Aynen. Gökhan Keser.
İyi tanıyorsun bayağı da maşallah.
Tanıyorum, ben hakimim magazin dünyasına.
Hmm, İyiymiş. Ben hiç ismini bilmiyordum mesela.
Ben biliyorum.
Selena'nın ismini bile bilmiyorum yani.
Sinem Kobal.
Ha işte bilmiyorum. E
Şimdi peki evrensel mi bu yani, yabancı biri de olabilir misin? Yoksa Türk mü olman gerekiyor?
yani yabancı yo İsviçreli olmak zorunda değilsin.
İsviçreli mi olmak zorundasın yoksa? Tanımıyorum çünkü.
Bilim adamı olmak zorunda değilim. <clears throat> Valla sana bağlı yani. İşte adamlar diyor ki bütün dünya elimizde diyorlar. İşte birkaçı da uyanmış. Biz de ilk uyanan ilk onludan biriyiz yani öyle söyleyeyim.
Çok iyi.
İşte ilk onlu olunca boka sarmış işte.
Hmm. Şey falan olabilirdi ya. Bakayım bu sevdiğim yabancı dizilerdeki başrollerden. Olabilir yani, neden olmasın?
Kim seçeceksin o şerefsizi mi seçeceksin?
<laughs> Hangi şerefsiz?
Ne o şeytan olan?
Oo, Lucifer bak güzel olabilirdi, evet.
Ha, bok güzel.
<laughs>
Bok gibi adam ya.
Ay, adamın gerçek adını unuttum bak şimdi.
Hiç.
İyiydi ama o da.
Hmm, iyiydi.
Aynen. Ya ne bileyim bir... Gerçi o da yaşlandı artık.
İyiydi diyor ya yanına.
Robert Downey Jr. olabilirdi. Ona çünkü yükseliyorum.
Bir tane Junior.
Aynen.
En azından mantıklı bir karar o.
Ya da bir Kaptan Amerika falan. Ya da bir Thor giderdi yani.
Thor'u ben de Thor olmak isterdim mesela. Yani Thor'u seçsen derim ki aşkım iyi yaptın valla.
Ay, helal olsun.
Göbekten möbekten kurtardın beni derdim.
<laughs> Tertemiz.
Gerçi en son <laughs>
Son filmdeki <laughs> olursan kötü olurdu. <laughs>
orada daha da fazla göbekliyim. Bir de üstüne üstlük çalışmam lazım öyle.
Aynen. Aynen.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum, böyle tercihler olabilirdi işte. Yani bu fangirl dönemlerime gidersem, çünkü baktığın zaman yani dış görünüş desen var şimdi on numara.
Ama
Ondan sonra zengin desen zengin, ünlü.
tabii onları da alıyorsun tabii aynen.
Tertemiz hayat. Aynen, hepsini alıyorsun. Direkt onun hayatını alıyorsan on numara. Yoksa sadece hani şeyse bilmiyorum, zenginlik üzerine de yürüyebiliriz.
Ama ama şeyde dikkat etmek lazım. Evli mi değil mi? Şimdi evliyse bu sefer ne bok yiyeceksin?
Ha, sıkıntı çıkabilir, evet.
Ya işte.
Thor evli.
Thor evliyse.
Bildiğim kadarıyla Kaptan Amerika değil ama. Onu bir düşünürüz.
Neyse.
Sen benim kim olmamı isterdin? <laughs> Hadi bakalım.
Beni tanıyanlar tanır arkadaşlar.
Ben bunun cevabını biliyorum.
Beni bilenler bilir. Bizde cevap nettir diyoruz. <laughs> Yani evet, Türkiye'den bir ünlü, genelde ünlü akıllara geliyor. Yani tabii ki bilemiyorsun.
Evet, aynen.
Yani kimi seçeceksin? Sokaktaki dayıyı mı seçeceksin yani?
Şu da var. Şimdi şey de yapamıyorsun ki. Hani ne bileyim böyle iş adamı, bilim insanı falan düşünüyorsun ama şimdi neden onları düşünüyorsun? Hani bilinir olduğu için, yine zengin olduğu için.
Ha tabii.
Şimdi bir tarafta hem zenginlik var hem dış görünüş var. <laughs> Niye ikisini bir arada almayalım?
Aynen. Yani ben para konusunda bilmiyorum tabii ne kadar para kazanıyorlar.
Şeyli gelsin.
Ama dış görünüş bakımından bakarsak
<laughs>
Neydi lan o şey? Barbara.
Aa, adını hatırlamıyorum.
Barbara. Mankeni olan.
<laughs>
Yani onu seçmek isterdim.
Aa, şaşırtmadı.
Ama işte ne bileyim Barbara'nın çok parası yoktur diye düşünüyorum. Böyle efsane parası yoktur.
Vardır bence. Şöyle düşün, sen Thor olmuşsun ya da ne bileyim, Kaptan Amerika olmuşsun. Biz her türlü yolumuzu buluruz.
Hayır, onların parası vardır.
Hı.
Barbara Palvin'in parası var mıdır? Yani vardır elbet.
Vardır bence.
Benden çok kazanmıştır büyük ihtimalle de.
Peki Kendall falan olmamı istemez miydin ya? Hem ultra zengin.
Kendall kim ya?
Kendall Jenner vardı ya. Ya da Bella Hadid falan.
Valla ben onları tanımıyorum aşkım ya.
Hmm. Yeterince magazinin içinde değilsin.
Aynen.
Tek bildiğim Barbara.
İşte Barbara olabilir. İşte biraz yaşlandı maşlandı ama neydi o şey?
Vizyon yok.
Black Widow?
Ha, yaşlanmadı ya. O kadın yaşlanmaz.
Bilmiyorum. Gene yaşlandı be ya.
Ay adını unuttum ben de. Evet, bak o olmak isterdim. Ben direkt o olmak isterdim yani.
Jennifer Lawrence da olabilir mesela.
O da evet, o da güzel olabilirdi.
Hep yabancılar aklıma geliyor. Türklerden kimse aklıma gelmiyor.
Evrensel çünkü şimdi onları bütün dünya tanıyor. Türkleri biz tanıyoruz.
Hülya Avşar falan. <laughs>
Ben de evrensel olmayı tercih ederdim yani. Madem böyle bir fırsat verilmiş.
Yani ama şimdi yani tabii dolarla para kazanmak.
Güzel olurdu. Peki şu var. Onların ruhu nereye gidiyor?
Onlar ki yakıyorlar.
Ne yapıyorlar yani?
<laughs> Şey,
Hani seçtik kafamıza bir de şu var. Gidip başkalarına soracak, o da onu seçecek. Ne yapacağız biz? Yarışacağız mı aramızda?
hayır.
Ben alacağım bunu diye.
Yok işte bunu seçtiler artık. Mesela sen uyandığın için artık onun vücudunda uyandığın için seni bir daha uyutmaları lazım. Seni ondan çıkarmaları için.
Hmm.
Sıra sana gelmiş işte seni uyandırıyorlar. Boka sarmış. İşte bana sormuşlar. Demişler ki kimin vücuduna sokalım şimdi bir an önce karar verin ki işte hani kimseyi uyandırmadan çaktırmayalım.
Hmm.
Oldu bittiye getiririz diyorlar. Anlatabildim mi?
Okey.
Yani öyle olunca yine bozuk olanlar varsa belki böyle böyle bütün dünyayı yer değiştirecekler yani.
Hmm.
Bir kalkacaksın ondan sonra başka birinin vücudunda uyanmışsın yani.
Güzel olurdu.
Evet, bence de güzel oldu.
Seçebiliyor olmak güzel olurdu. Yoksa seçemiyor olsaydım böyle bir risk almak istemezdim.
Evet. Ama sen bilmiyorsun. Ben seçeceğim. Seni ben seçiyorum.
Neyse, senin zevkine güveniyorum.
Sıçtın.
<laughs> Hmm.
Evet.
Peki, şöyle bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Dışarı çıktım bensiz, ben evdeyim biliyorsun. Ondan sonra işte yoldan geçerken birisi geliyor ki hiç tanımadığın bir kadın geliyor işte. Ondan sonra Nurullah ben Beyza'yım diyor. Kalıyorsun böyle, nasıl? Değil.
Yani memnun oldum hanımefendi ben.
<laughs> Hayır, ben senin işte eşin Beyza'yım diyor.
<laughs> Meyza.
Ama ben evdeyim biliyorsun yani hani benim yanımdan çıktı.
Eşim peki sana benziyor mu?
Bana hiç benzemiyor. Bambaşka bir insan.
Hmm.
Sen mesela hani böyle şaşırıyorsun. İşte emin olmak için mesela sadece senin benim bilebileceğimiz sorular soruyorsun.
En son ne programladık?
Error. Ondan sonra sen tabii inanamıyorsun, şey yapamıyorsun ama sorduğun bütün sorulara doğru cevap veriyor. Ve sonra hani anlatmaya başlıyor. İşte böyle böyle oldu. İşte bizi hani kaçırdılar beni. İşte böyle şey yaptılar. Yer değişikliği yaptılar. İşte o evdeki kişi Beyza değil. Bir süredir sana ulaşmaya çalışıyorum. İşte ulaşmama da izin vermiyorlardı bilmem ne. Hani o milyon dolarları <laughs> veren adamlar var ya. Bu defa beni kaçırmışlar.
Şerefsizler.
Beni başka birine koymuşlar. Başka birini bana koymuşlar. Ne yaparsın?
Yani fatal ölür tabii. Bakarım kız güzel mi?
<laughs> Sonra.
Kız güzelse ona göre derim ki ya Beyza buymuş ya derim.
Ama mesela diyorum ki sana işte yani başka bedendeki ben işte gelip diyorum ki ama sakın evdekine çaktırmaman lazım. Bunu bir plan işte yaparak işte şey yapmamız lazım. Hani kuramıyorum cümleyi.
Yani planı ben yaparım. Karşı tarafa bırakmam. Yani ikisini şey yaparım. Böyle Tonga'ya getirmek için kimin gerçek Beyza olup olmadığını Tonga'ya getirmek için planı ben yaparım. Ama nasıl yaparım bir fikrim yok şu anda yani.
Ama mesela
Ne bileyim ben nasıl yaparım.
ama öyle bir şey ki mesela evdeki Beyza'ya gidip hani şey yapıyorsun, çaktırmamaya çalışıyorsun. Onun da ağzını arıyorsun falan. O da sorulara doğru cevap veriyor.
Tamam.
Çünkü ona her şeyi yüklemişler.
Tamam ama
Karışık varmış, yüklemişler.
yani şey yani elbette ikisini bir araya getirip Tonga'ya düşürmek isterim.
Getiremiyorsun ama çünkü evdeki anladığı anda işler karışıyor. Bilim kurgu filminin içindeyiz.
E tamam işte evdeki anladığı anda işler karışıyorsa demek ki şey yapıyordur.
<laughs>
O yalan söylüyordur yani, anladın mı? Yani onun da zaten hani evdeki Beyza'nın gerçek Beyza olup olmadığını bakalım o tarz şeyleri biliyor mu bilmiyor mu ona bakarım yani, anladın mı?
Hmm.
Sallıyorum ki yok ya işte ben hiç bilmem şeyi ne bileyim öyle bir şey mi varmış, yalan söylüyorlar, hayatımın anlamı ben gerçeğim falan filan diyorsa o zaman ona inanırım. Yok ya ben duydum onu da işte yok öyle bir şey işte ben buradaydım şuradaydım falan filan diyorsa bir şüphelenmeye başlarım. Yani çünkü evdeki Beyza'dan öyle bir şeyler bilmesini beklemem. Çünkü ben bile bilmiyorum yani sonuç olarak. Beyza da o kadar meraklı değil o konulara. Anladın mı? Yani bilmiyorum. Bir delil ararım, bir şey yaparım ama ikisini beraber aynı ortama getirip Tonga'ya düşürmeye çalışırım. Anca öyle anlarım. Yoksa öyle her önüme gelene Beyza derlerse ne bok yiyeceğim.
Peki mesela şöyle düşün. Gelen kişi benim tıpatıp aynım.
O zaman ne bok yersin? <laughs> Beni klonlamışlar.
O zaman evdekiyle devam ederim. Niye şey yapacağım ya, Allah Allah.
Ama bak biri klon, biri gerçek.
Tamam ama
Sen hangisinin hangisi olduğunu bilmiyorsun.
tamam birebir aynısıysa ne yapayım yani? Klonla mulonla idare ederiz yani. <laughs> Birebir aynısı zaten yani, anladın mı?
Hayır, anlaman lazım ama yani bir şekilde ortaya çıkarman lazım hangisinin gerçek olduğunu, hangimizin gerçek olduğunu.
Nereden anlayacağım? Birebir birebir klonsa fark etmez canım. Derim ki sen de kendi hayatına bak. Kendine görüşürüz derim. Yoldan bulduğum klonsa nereden bileceğim?
İşte bilemiyorsun.
Yoldan bulduğum klonsa en azından şimdi elimde bir tane var.
İşte şey yapman lazım.
Ben ona inanmışım, devam ediyorum yani.
Kötü karaktermiş aslında. Seni öldürmek için plan yapıyormuş evdeki.
Evde öldürseymiş madem. Niye beklemiş.
<laughs> Doğru anı bekliyormuş.
Sen ne yaparsın?
Bilmiyorum, ben herhalde bir kafayı yerim yani önce öyle bir anda. Ayaklarına bakarım ters mi? <laughs>
Değil mi?
Hangisinin ayakları düzse önce bir ona bakarım.
Hangisi 45 numara giyiyor diye.
Aynen. Ay, ya gerçekten bilmiyorum ya, bu çok
Zor.
ürkütücü bir şey olurdu benim için.
Bunu, bunun filmini çekmek lazım.
Kafayı yerdim. Aynen. Belki vardır yani bilmediğim.
Ben hemen senaristlere giderim. Derim ki böyle böyle bir şey oldu derim.
Aynen. Aynen.
Gelin bizi inceleyin. <laughs> Bundan bir film.
Bir de onlar şey de yaparlar. Plan da yaparlar.
Aynen.
Böylelikle hangisini ortaya çıkaracağını da bulursun. Tertemiz.
Hatta ne yaparım biliyor musunuz? Neydi o sabah programları sunan kadın?
Evet, Esra yok, Esra Erol değil, Müge Anlı.
Müge Anlı.
Aynen.
Müge Anlı'ya giderim. Aga, aga böyle böyle bir durum var derim.
Gerçi Esra Erol da yapıyor galiba artık öyle şeyler.
Yani
Nasıl çözeceğiz bunu?
nasıl şey yaparız, hallederiz bunu derim. Ondan sonra Müge Anlı çözer benim yerime. Bence mantıklı.
Mantıklı. Değişik, ürkütücü ama ya. Yani düşünmesi bile ürkütücü.
Yani. Yani ürkütücü aynısıysa çok ürkütücü değil. Çünkü birebir aynısı var. Yani işte ne bileyim hayaller, ne bileyim şeyler falan filan aynısı. Yapacak bir şey yok derim. Evdeki zaten evde şu anda derim yani. Ama zırt pırt değişiyorlarsa o zaman sıkıntı. Anladın mı?
Bilemez.
Beyza şerefsiz olmuş.
Aynen.
Eve klonunu koyuyor, ondan sonra gezmelere gidiyor.
<laughs> Ortamlara akıyor Beyza.
Ne? Ondan sonra ben klondan takılıyorum. Aa.
Beyza klonu okula gönderiyor.
Hı.
<laughs> Klonu işe gönderiyor.
O iyiymiş bak.
O süper olurdu. Bir yatardın. Oo. İyi gezerdik bak o zaman.
Yatar uyurdun ha. Oo.
İşte gerçekten. Klonumuz olsa güzel olurmuş ya.
İşte ama işte bu sefer evde dört boğaz olurdu.
<laughs>
Bunları nasıl besleyeceğiz?
Onlar çalışacaklar ya. Onlar besleyecekler bizi. Biz gezeceğiz.
Peki
Çok iyi. İşte sonra bir de 1 milyon dolarlık teklifleri kabul ediyorsun.
o
Onları alıp geziyorsun. Bunlar da evi döndürüyorlar. <laughs> Çok iyi.
Ay, evet güzel olabilirmiş.
Ay.
Klon yapalım.
How to clone myself.
<laughs>
Google'a yazıyorsun.
How can I clone myself? <laughs> Unity.
Aynen. In Unity.
Duplicate çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Komande.
Game developerlar beğendi.
Aynen.
Diğerleri bu ne diyor?
Ağlayarak günlüğüne yazıyor bir yerde. <laughs>
Evet. Bence yeter ya.
Sanırsam.
Güzel oldu. Biraz da rahat konuşabildiğimiz bir şey oldu.
Aynen.
Seslerimizin de iyi çıktığını umuyorum.
Evet, yeni mikrofon aldık.
Aynen.
Nerede ya benim mikrofon? Yok, burada burada.
Haydi. Evet, tamam.
Saçlarımın arasında kayboldu.
Yeni mikrofonlarımız var.
Denedik öncesinde, güzel ses çıkarıyormuş, sevdik.
Güzel ses çıkarıyormuş. Kendi kendine sesler çıkartıyor.
Bununla ASMR videoları bile çekeriz.
Aynen.
Güzel şeyler yaparız bununla.
Soban doğrarız.
<laughs> Soğan doğrarız.
Sabun diyecektim. Soban çıktı ağzımdan.
<laughs> Soğan da doğrarız, tamam. <laughs>
Soğan doğramayalım. Soğan doğramak ağlatıyor.
Ağlatıyor.
Çok zor bir şey ya. Soğanı severim ama doğraması zor.
Öyle.
Okey. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Evet, umarız izlemişsinizdir.
Abone olun. Beğenin. Yorum yazın. Kanalımızı büyütelim. Öyle ilerleyelim.
Evet, yeni video fikirleri düşünüyoruz. Değişik değişik şeyler yapmak istiyoruz.
Yorumlara ne konuşalım onu yazın. Oha, çok iyi.
Sen biliyorsun bu işi.
Ya var ya, ben YouTuber olmak için doğmuşum.
<laughs> Sen YouTuber olmuşsun.
Neyse.
Öyle.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.